Haçlı seferlerine karşı başarılı mücadeleler veren Türkiye Selçukluları Anadolu'yu Türkleştirmek için Bizans ve Haçlılarla mücadele etmiş ve ayrıca Türkistan'dan gelen Türkmen kitlelerini Anadolu'ya yerleştirerek Anadolu'da kalıcılık sağlamıştır. Buna göre Türkiye Selçukluları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Anadolu'da siyasi birliği sağladığı, bunu göremiyoruz burada, söyleyemeyiz. Anadolu'da Türk yurdu olmasını sağladığı, evet ki burada kalıcılığı sağlamıştır demiş. Bizans'ın Anadolu'daki hakimiyetine son vermiştir. Bunu buradan çıkartamayız. Bizans'ın mücadele ettiğini söylemiş. Anadolu'da ilk teşkilatlı Türk devletini kurmuştur. İlk dediği için bunu da alamayız. Anadolu'da ilk Türk beyliklerinin kurulmasını sağlamıştır. Yine ilk Türk beylikleriyle alakalı burada bir bilgi söz konusu yok. Buna göre baktığımız zaman B seçeneği sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Bizans İmparatorluğu hakim olduğu bölge itibariyle Hristiyanların doğu sınırını koruma güvenini üstlenmiştir. Fakat Malazgirt Savaşı sonrasında Anadolu'nun hızlı şekilde Türkler tarafından ele geçirilmeye başlaması Bizans'ın Avrupa'dan Türklere karşı yardım istemesine neden olmuş ve Papa bu yardım talebine olumlu yanıt vermiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bizans'ın Türkleri durdurmakta yetersiz kaldığına ulaşılır. Haçlı seferlerine ortam hazırladığına ulaşılır. Türklerin ilerleyişini Hristiyan dünyasını rahatsız ettiğine ulaşılır. Bizans'a karşı Türk İslam dünyasının birlik içinde hareket ettiği, Türk İslam dünyası birlik içinde hareket etmemiş. Sadece burada Selçuklulardan bahsedilmiştir. O yüzden D seçeneği ulaşılamaz olarak karşımıza çıkıyor. E seçeneğine bakalım. Bizans'ın Hristiyanlığın doğu sınırını koruma görevi yerine getiremediği, evet ki getiremediği için e, zaten olaylar gelişiyor. Burada ulaşılamaz olarak D seçeneği sorumuzun cevabı olacaktır. Türkiye Selçuklu Devleti'nde meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisi toplumsal ve dini sorunların yaşandığına kanıt olarak gösterilebilir? Bakıyoruz. Miryokefalon Savaşı, e, hayır, bu söylenilemez. Toplumsal ve dini gelişim anlamında. Baba İshak isyanının çıkması, evet, dini bir isyan. İsyanlar toplumsal nitelik taşırlar. Başkentin İznik'ten Konya'ya taşınması siyasi, Yassıçemen Savaşı, savaş, Sudak Limanı'nın e, alınması yine bu da ticari anlamdadır. E, toplumsal ve dini dediği için B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
on üçüncü yüzyıl ortalarında durumlardan hangileri doğrudan Anadolu siyasi birliğini bozduğunun göstergesidir? Doğrudan dediği için hemen bakıyoruz. Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde Türkmen beyliklerinin kurulması bu e, doğrudan siyasi birliği bozmuştur. Çeşitli bölgelerde Türkmen beylikleri kurulacaktır. Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen çok sayıda Türkmenin göç etmesi bu sıradan bir şey. Bu birliği bozmaz. Hutbelerde Abbas halifesinin adının yer alması bu da birliği bozmaz. Siyasi birlik dediğimiz zaman e, bütün topraklarda tek gücün hakim olması ama burada yalnız bir A seçeneğinde birçok e, beyliğin ortaya çıkması ve bunların kendi işlerinde kendi yönetimlerini sağlaması olduğu için A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Türkiye Selçuklu Devleti'nin Moğollarla yaptığı Köse Dağı Savaşı'ndan bir süre sonra Anadolu'nun orta ve özellikle batı kesimlerinde birçok Türk beyliğinin ortaya çıkması ile ilgili olarak durumlardan hangilerine ulaşılabilir? Türkiye Selçuklu Devleti'nde merkezi yapının bozulduğu, evet bunlara hükmedemiyor, birliği sağlayamıyor. Moğolların Anadolu'dan tamamen çekildiği, tamamen dediği için yanlış. Türklerin Anadolu'daki etkinliğinin arttığı, evet Anadolu'daki etkinliğini arttığını söyleyebiliriz. Özellikle batı kesimlerde. E, bundan dolayı bir ve üçün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Türkiye Selçuklu Devleti Moğollarla yaptığı ve yenildiği Kösedağ Savaşı'ndan sonra yıkılma sürecine girmiş ve Anadolu beylikler ortaya çıkmıştır. Buna göre yargılardan hangileri söylenebilir? Anadolu'da siyasi birliğin bozulduğu, evet. Türk beyliklerinin Moğollarla işbirliği yaptığı, bunu söyleyemeyiz. Buna göre dediği için yukarıda öyle bir şeyden bahsetmemiş. Moğolların Anadolu'nun siyasi tarihi üzerinde etkili olduğunu, evet tabii ki bir devletin yıkılışına neden oldukları için etkili oluyorlar. bir ve üç D seçeneği sorumuzun söylenebilir olarak cevabı oluyor. Moğol baskısından kaçarak kendilerine yurt hayvanlarına otlak arayan Türkmen kitleleri Selçuklu topraklarına girince Selçuklular tarafından Kaşka çıkarılmalarını ve otlak sıkıntılarını sebebiyle vermelerini önlemek için Anadolu'daki yeni fethedilen yerlere sevk edilmişlerdir. Yalnızca bu bilgilere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Selçukluların nüfusu artmıştır. Evet, dışarıdan gelen bir göç hareketi var. Türkler yalnızca hayvancılıkla ilgilenmişlerdir. Yalnızca dediği için yanlış. Tarımsal, toplumsal huzur sağlanmaya çalışılmıştır. Evet, gelenler yerleşik hayata geçirilerek e, böylelikle toplumsal huzuru da sağlamaya çalıştığını söyleyebiliriz. Bu sebepten ulaşılabilir olarak bir ve üç D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
İkinci Haçlı Seferi'nde Haçlıları ve Bizans'ı yenmeyi başardı. Bu dönemde Batı kaynaklarında Anadolu'nun ilk defa Türkiye olarak anılması başlandı. Türkiye Selçukluları ile ilgili yukarıdaki gelişmelere bakılarak durumlarından hangilerine ulaşılabilir? Anadolu'nun Türk vatanı olduğunu Avrupalıların da kabul ettiği, evet, ulaşılır. Anadolu'nun dış saldırılara karşı korunduğu, evet, yendiği için demiş. Bunları yenmeyi başarmış demiş. Anadolu'da beyliklerin yeniden kurulduğu, beyliklerin kurulup kurulmadığını buradan çıkartamayız. Verilen bilgilere göre üçe elediğimizde bir ve iki B seçeneği sorumuzun ulaşılabilir olarak cevabı oluyor. Haçlı seferleri öncesi din adamları doğunun altından tepeleri, e, gümüşten ırmakları var şeklinde propaganda yapmışlardır. Buna göre halkın sefere katılımını arttırmayı amaçladığı, evet. Seferlerin ekonomik yönlerinin olduğu, evet. Din adamlarının ilişkileri yumuşatmaya çalıştığı, hayır, yumuşatmamış, aksine gerginleştirmiştir. Burada üçe elediğimizde D seçeneği bir ve iki sorumuzun cevabı oluyor. Haçlı seferlerinin sonuçlarının dini, siyasi ve ekonomik alanlarda ilişkilendirilmelerinden aşağıdaki hangisi doğru gruplandırılmıştır? Türkler karşısında zor durumda kalan Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesi siyasi olacaktır. Dolayısıyla bir. Doğu'nun zenginliklerine ulaşma ekonomik olacaktır. iki. <clears throat> Avrupa'nın Kudüs'ü Müslümanlardan geri almak istemesi de dini olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıdakilerden hangileri Anadolu'nun Moğol istilasına uğramasının nedenleri neden olmuştur? Harzemşahların yıkılması Moğollar sınır komşusu olmamız açısından etkili olacaktır. Baba İshak ayaklanması Babailer isyanı olarak da nitelendirilir. bin iki yüz kırk yılında çıkması ki Moğollarla zaten bin iki yüz kırk iki yılında, bin iki yüz kırk üç yılında Köse Dağı Savaşı'nı yapıyoruz. Arada çok az bir zaman var. Bu isyanı değerlendirmek isteyecektir. Batınilerin zararlı faaliyetleri bu Moğol istilasında değil ama Selçukluların yıkılmasının genel anlamında genel nedenler arasında etkili olabilir. Ama Moğollar da etkili olmamıştır. üçe elediğimizde bir ve iki C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Köse Dağı Savaşı sonrası süreçte kurulan Karamanoğulları Beyliği'nde Karamanoğlu Mehmet Bey bin iki yüz yetmiş yedi yılında bundan böyle divanda, dergahta, sarayda, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil konuşulmayacaktır demiştir. Karamanoğlu Mehmet Bey bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? Demokratik yapı, hayır. Halkı yönetime katmak yok. Türkçenin kullanımını yaygınlaştırmak, evet. Arapça, Farsça kültürünün yok edilmesi, hayır. Türk nüfusunu yönetime katılması yine demokratik oluyor, hayır.
Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamak. Hayır, burada söylenebilir ama amaçlarından biri B seçeneği Türkçenin kullanılmasını yaygınlaştırmak olacaktır.